Merhaba arkadaşlar. Bugün Yii2 dersinin üçüncüsünü yapıyoruz. Bugün Yii2'de Controller nedir? Nasıl çalışır? Mantığını buradan göstermeye çalışacağım. Biz biliyorsunuz Yii2 Basic dersini Yii2 klasöründe, Basic klasöründe kurmuştuk. Çalıştırdığımızda burada karşımıza Basic Template geliyor. Burada Home, About, Contact, Login gibi linklerimiz var. About'a tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi bir route, site, bu biliyorsunuz %2F aslında bizim slash işaretimiz. Yani bununla demek ki %2F aynıdır. Karşımıza o linkle ilgili bilgileri getiriyor. Burada dikkat ederseniz hepsi site kontrolü altında bir link. Yani site, about, site contact, site login. Şimdi arkadaşlar, bizim bir controller klasörümüz var. Burada site controller'ı açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada namespace controllers kullanıyoruz. Burada use Yii, Access Controller, Controller, Web Filter, Login Form ve Contact Form gibi model olarak kullandığımız bilgiler var. Bunlar hemen kafanızı karıştırmasın. Bunların izahını sonra yapacağız. Şimdi önemli olan arkadaşlar, burada başlangıç sayfasında Action Index gördüğünüz gibi Public Function Action Index klasöründe biz Home klasörüne tıkladığımızda Index, yani site kontrolünde Index action'ı ne yapıyor? Sistem çağırıyor. Yii Framework ve buradan index, yani şuradaki view bölümünde, site bölümünde index bölümünü aktif hale getirip ekrana bizim için getiriyor. Aynı şekilde login sayfamız var. Logout sayfamız var. Contact var. Burada gördüğümüz gibi. Ve about var. Şimdi biz bunların haricinde kendimiz için bir action Public function action, örneğin merhaba. Klasik mantık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tane action bölümü ekledik. Echo merhaba diyelim. Bunu kaydedelim. Tabi burada Access Controller'da kimlere izin verilecek? Burada izin verilmeyecek. Bu bilgiler var. Şimdi biz buradan index yerine merhaba yazdığımızda gördüğünüz gibi dosya bulunamadı diyor. Hemen aşağıya geliyoruz. Şimdi merhaba. Bunu site'da tanımlamamız lazım. Evet arkadaşlar. Burada yanlış actions'a bilgi girişi yaptığımız için tabii ki biz Yii2 derslerinden devam ediyorduk. Tabi arada karışıyor. Ben de burada birkaç tane kurulum yaptığım için. Şimdi kontrolü tekrar açalım. Burada site controller'a alt bölüme public function action merhaba bölümü diyelim. Buraya echo merhaba yazalım. Ve tekrar merhaba yazdığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar, site control altında merhaba action'ı çağırarak ekrana merhaba yazdırdık. Burada istersek Model View Component biliyorsunuz. Action klasörüne çektiğimiz, yani Action'da, Controller'daki Action'da yapılan işlem şudur. İstekler gelir. O istekler ilgili action'a atanır ve Action'da işlemler yapılarak ilgili view klasöründen ilgili dosyaya aktarılarak ekrana basılır. Şimdi biz View'de site altında yeni bir PHP file merhaba dosyası ekleyelim. Buraya echo burası merhaba dosyası diyerek bunu ekrana basalım. Tekrar site controller'a gelerek buradaki merhaba yazısı yerine bize ilgili view'de neyi döndürsün? This render merhaba view dosyasını ekrana bassın. İlk başlangıçta merhaba yazmıştı. Şimdi burası merhaba dosyası yerine template'i diyelim. Merhaba template veya merhaba view diyelim. Tekrar refresh ettiğim zaman gördüğünüz gibi burası merhaba view diyerek ilgili template'in içinde ilgili datayı karşımıza getirdi. Umarım Controller ilk giriş dersinde Action ve Controller ne manaya geliyor ve R yani route burada karşımıza çıkan değerlerin ne olduğunu anlamışızdır. Contact tıkladığım zaman contact view dosyasına getiriyor. About tıkladığım zaman about, login tıkladığım zaman da login view klasörünü karşımıza, yani view dosyasını karşımıza getiriyor. Burada bunları da gösterelim. Örneğin login, merhaba, contact, about, bunlar kullandığımız site controller içindeki action'lar için hazırlanmış view. Yani dataları ekrana basan dosyalarımız. Gelecek ders buluşmak üzere arkadaşlar. Ben Deniz, şunu kapatayım.